Selamun aleyküm arkadaşlar. Sungurtekin Bey diziden ayrılıyor mu? Aygül Osman Bey ile mi evlenecek? Dündar Bey ölecek mi? Burçin Hatun kiminle evlenecek? Sezon finali ne zaman olacak? Geçen hafta Osman Bey'e yoldaşlık yapacak kişinin Sungurtekin Bey'in olduğunu ve Konur Alp'in diziden ayrılmadığını sizlere söylemiştim. Analizlerim bir bir tutuyor. Siz de bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Size tavsiyem videoyu ilerletmeden izlemenizdir. Şimdi analizimize başlayalım. Sungurtekin Bey diziden ayrılıyor mu? Kuruluş Osman'ın on dokuzuncu bölümünde Osman Bey ile Sungurtekin Bey'in karşılaşması bence bölümün en güzel sahnesi diyebilirim. Sungurtekin Bey tekrar Margaret keşişlerinin arasına sızmak için Osman Bey ile ayrıldığını hepimiz biliyoruz. Bu ayrılık herkesin aklına yoksa Sungurtekin Bey diziden ayrıldı mı? Sadece bir bölümlük mü geldi sorusunu aklımıza getirdi. Arkadaşlar, Sungurtekin Bey diziden ayrılmadı. Ben senaristin böyle bir hata yapacağını sanmıyorum. Zaten Ertuğrul Bey yok, Turgut Bey yok. Bir de Sungurtekin Bey'i sadece bir bölümlük getirdiyse çok tepki çeker benden söylemesi. Aygül Osman Bey ile mi evlenecek? Biliyorsunuz ki tarihe göre gidersek Osman Bey'in evleneceği kişi Bala Hatun'dur. Dizide de zaten böyle olacak. Osman Bey'in Aygül'ü Alişar'a yar etmem demesi de sadece Alişar gibi bir adamla evlenmesini istememesinden dolayıdır. Size Aygül'ün kiminle evleneceğini ben size buradan söyleyeyim. Eğer Aygül Kongar ile evlenirse hiç ama hiç şaşırmayın. Dündar Bey ölecek mi? Arkadaşlar, ben on dokuzuncu bölümde Dündar Bey'in ikinci sezonda da oynayacağını anladım. Ama Dündar Bey ikinci sezonda da diziye devam edecekse Osman Bey'in tarafına geçmesi lazım. Şu an Dündar Bey Batur'u öldürenin Osman Bey olduğunu sanıyor. Bu yüzden de Osman Bey'in yanında olmuyor. Eğer Dündar Bey Batur'u öldürenin Alişar Bey olduğunu öğrenirse Osman Bey'in yanına geçeceğini tahmin ediyorum. Bu yüzden de ölümü ikinci sezonda olacaktır. İkinci sezonda da Osman Bey'in arkasından iş çevirecek ve artık Osman Bey kellesini alacaktır. Eğer tahmin ettiğim gibi Dündar Bey ikinci sezonda da devam edecekse Batur'u öldürenin Alişar Bey olduğu ortaya çıkması gerekiyor. Bence de öyle olacak. Böylelikle hem Osman Bey hem de Dündar Bey Alişar'ın hainliğini öğrenecek ve Alişar Bey'in de bu sezon diziye veda edeceğini düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Burçin Hatun kiminle evlenecek? Bazı dikkatli izleyicilerimiz Burçin Hatun'un kiminle evleneceğini anlamıştır diye umuyorum. Anlamayan arkadaşlarımıza da ben buradan söyleyeyim. Burçin Hatun bence yüzde yüz Bahadır Bey'le aralarında bir şeyler olacağını düşünüyorum. Eğer böyle olursa hiç şaşırmayın. Buna dayanarak da Bahadır Bey'in ben dizide uzun bir süre kalacağını tahmin ediyorum. Sezon finali ne zaman olacak? Ben buradan sezon finali tarihinin yirmi dört, yirmi beş ya da yirmi altıncı bölümde olacağını net bir şekilde söyleyeyim. Kulacahisar Kalesi de zaten ya sezon finalinde ya da sezon finalinden bir bölüm önce olacaktır. Videoyu bitirmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda bomba bilgilerle karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.